Kayseri'nin geleceğini inşa eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi, sosyal ve ekonomik olarak hiçbir sınıf ayrımı olmaksızın herkesin kolaylıkla ulaşabileceği uygun fiyatlı, lezzetli, sağlıklı, hijyenik, güvenilir ve aynı zamanda her türlü yöresel lezzet geleneğini devam ettirmek amacıyla Kaytur AŞ'yi bünyesinde hizmete geçirmiştir. Kaytur AŞ, kafe, restoran, büfe gibi hizmetlerin yanı sıra turistik ve tanıtım amaçlı hediyelik eşyaların tasarımı ve satışından kent ekmek hizmetine kadar Kayseri'de birçok alanda hizmet vermektedir. 23 kafe, restoran ve büfesiyle her geçen gün daha fazla misafirini ağırlayan Kaytur, Kayseri'de kalitenin adresi olmuştur. Kaytur tesislerinde birçok farklı lezzet her an sizler için hazırlanmaktadır. Tesislerinde dünyaca ünlü yemek danışmanlarından alınan fikirlerle dönemsel menü yenilikleri gerçekleştirilmekte ve misafirlerine farklı mekanlarda farklı lezzetler sunulmaktadır. Doğayla iç içe keyifli zaman geçirebileceğiniz, çocuklar için özel oyun alanlarının bulunduğu Erguvan Kafe Restoran'da yöresel lezzetleri tadabilirsiniz. Erciyes Dağı'nda kayak yapıp, Kardan Adam Kafe Restoran'ın sıcacık ortamında hoşça vakit geçirebilirsiniz. Düğün Adası'nın eşsiz atmosferinde hayatınızın en güzel gününü yaşayabilirsiniz. Kayseri'de şehrin gözbebeği Sivas Caddesi'nde Emirgan Parkı'nda Emirgan Köftecisini özel köfte çeşitleriyle hizmetinize sunduk. Burada gerek ailenizle gerekse toplu yemek organizasyonlarınızda hoş vakit geçirebilir, size özel lezzetler keşfedebilirsiniz. Kadim şehir Kayseri'de tarihi ve kültürel birçok mekanda Kaytur Kafe hizmeti sunarak şehrin fikir ve kültür dünyasının gelişeceği mekanlar işletmektedir. Milli Mücadele Müzesi ve Seyit Burhanettin bölgesinde işlettiği kafeler bunlardan sadece birkaçı. Hediyemiz Kayseri olsun fikriyle Kaytur tarafından şehre dair hazırlanan hediyelik eşyalar şehrin farklı lokasyonlarında yine Kaytur satış mağazalarında satışa sunulmaktadır. Kayseri halkı tarafından beğeni toplayan ve takdir edilen Kent Ekmek Organizasyonu da Kaytur AŞ tarafından yapılmaktadır. Her gün sofralarınızdaki Kayseri Büyükşehir Belediyesi hizmeti olan Kent Ekmek Üretim Tesisleri, üretilen ekmeklerin dağıtımı ve 27 ayrı satış noktasında size ulaştırılması Kaytur AŞ eliyle gerçekleştirilmektedir.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Personel Yemekhanesi'nin yanı sıra huzurevi ve bakıma muhtaç ailelere sefer tası gönderimi gibi günlük yemek hizmetlerini gerçekleştiren Kaytur, Erciyes Üniversitesi kampüsünde sabah saatlerinde günlük 3000 öğrenciye çorba ekmek ikramı yapmaktadır. Tüm bunların yanı sıra Kaytur verdiği toplu yemek organizasyonlarıyla da dikkat çekmektedir. Ramazan ayında her gün 5000 ihtiyaç sahibi vatandaşımıza iftar yemeği ikramında bulunmuştur. Kaytur A.Ş, kaliteli uzman kadrosuyla temiz, hijyenik ve güvenilir bir üretim sahasında daima en iyi, en uygun fiyata sunarak Kayseri halkına sosyal belediyeciliğin bir unsuru olarak hizmet vermeye devam edecektir.